Bak gene onu emeceğim diye ötekine nasıl şey yapıyor. Bak kendi annesini emmiyor. Bak gene gizli gizli ona gidip nasıl emecek şimdi. Bak çaktırmadan nasıl gidiyor. <laughs> Hayır. <laughs> Dövüyor dövüyor onu Allah'ım 2 saattir ha. Bak şimdi gene gidecek. Bak bak çaktırmadan nasıl yanaşıyor ona. Çok fırlama ya. Ay, Karakoç da oynamaya başladı yavrusu. Oynamıyorlar mı babam sana? Bak şimdi kendi annesini emiyor. Bak şimdi ona gidecek gene. Bak bak. Tam fırlama ya. Bak şimdi başka bir şeyle ilgileniyormuş gibi yapıyor. Gidecek, kesin gidecek. Bak nasıl çaktırmadan gidiyor. <laughs> Yavrum benim, öteki de artık onu yarım saattir kovala kovala. O hiç umurunda değil. Fırlama ya. Öteki kardeşi öyle uslu uslu oralarda gezilir. Dişi olan. Bu erkek çok fırlama. Yavrularım benim, üçü de yan yanalar. Uuu. Artık yoruldu demek ki, deminden beri kovalıyordu da çekeyim dedim öyle. <laughs> Gene bir iki gitti ama. <laughs> Yavrularım benim. O da onlarla arkadaş olmaya çalışıyor Karakoç. Sen mi anneyi emmeye gene bana mı geldiniz? Ne annesi geldi. Bak gidecek gene onu emmeye. <laughs> Çaktırmadan nasıl gider? <laughs> Emeceğim diye ayrılmıyor götünden öyle. <laughs> Ulan kendi anneni emsene. Bak kendi annem boşta. Yok. Yaramazlık yapacak illaki. Fırlama. <laughs> Yavrum benim. Geldin mi Karakoç sen de?